Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ba'd. Kıymetli kardeşler, yeni bir nahiv dersine daha hoş geldiniz. Allah Teala sayemizi meşgul eylesin. Geçen dersimizde mef'ulün bihi işlemiştik ve mef'ulün bih ile alakalı hakikaten güzel bir ders olmuştu. Ee, şahsen geçenki ders e, benim içime sindi ve sizin de o dersten çok şey aldığınızı ve alacağınızı umuyorum. E, mef'ulün bih ile alakalı hoş bir ders oldu. Allah Teala e, tesirini halk eylesin. E, mamulü mensuplardan devam ediyoruz. Mef'ulün fihteyiz. Mef'ul çeşitlerinden aynı zamanda okumaya devam ediyoruz tabii ki. Mef'ulün fih nedir? Türkçesi zarf, yani bizim Türkçe'de, Türk e, dil bilgisi gramerinde, gramerinde zarf diye işlediğimiz şey Arapçada mef'ulün fihtir. Zaten biz de buna niye zarf diyoruz? İşte bir olay, eylem o, o şeyin içerisinde olduğundan dolayı. Fiilin işlendiği zamanı ve yeri bildiren ve fi harfinin manasını içeren isme denir. Bazen başına fi ve ba gibi harfi cerler gelebilir. Çoğu zaman mef'ulün fih mekan ve zaman zarfları ile kullanılır. Mekan ve zaman zarflarıyla kullanılıyormuş. Bu mekan ve zaman zarfları yani mef'ulün fih olmuş oluyor efendim cümle içerisinde. Mesela misal sum şehre Ramazan. Sum oruç tut. Yani ne zaman oruç tutayım? Şehre Ramazan. Ramazan ayında oruç tut. Demek ki şehir kelimesi bir zaman zarfıdır ve mef'ulün fihtir. Daha e, vakaftu durdum. Vakaftu emamel beyti. Evin önünde durdum. Hemen burada mef'ulün fihtir. Çünkü durma fiilinin nerede olduğunu gösteriyorsa mef'ulün fihtir. Dolayısıyla mef'ul olması hasebiyle fetha olarak yani mef'ul, mensup olarak okunur. Başka bir misal. Safera Ahmedu yevmel hamis. Yevmel hamis pazartesi demektir, perşembe demektir. Safera gitti, yolculuk yaptı. Ahmedu yani Safera Ahmedu yevmel hamis. Ahmet perşembe günü yolculuk yaptı. Ne zaman yapmış? Perşembe günü. O halde perşembe günü kelimesi mef'ulün fihtir. Yani muzaf kısmı, yani yevm kısmı aslında mef'ulün fihtir. Zaman zarflarını görecek olursak zaman zarfları ne olabilir? Ems mesela dün değil mi? Gaden yarın. El yevm bugün. El an şimdi. Fecran şafak vakti tan, tan yeri ağardığında. Sabahan sabah. Zuhran öğlen. Asran ikindi. Mesa akşam. Ayşe yatsı. Leyl leylen gece demektir. El bariha dün gece. Yevme bir gün, herhangi bir gün yani. Şehran herhangi bir ay. Seneten veya amen bir sene.
Zemenen veya zemanen bir zaman, bir zamanla. Lahzaten bir an demektir. Bunlar bizim zaman zarflarımızdır kıymetli kardeşler. Bunları ezberliyoruz. Ne manaya geldiklerini ezberliyoruz ve anlıyoruz. Bir de mekan zarflarımız var bizim. Emame önünde, kuddame önünde, half arkasında, vera arkasında. Yani emam ile kuddam e, eş anlamlı, müteradif diyoruz biz bunu Arapçada. Halfe ile vera da eş anlamlı olmuş oluyor. Yemin sağında, yesar solunda, şimal solunda, hiza e, karşısında, hizasında, ticah karşısında, yüz yüze. Nahve şu tarafa doğru. Vasta ortasında, merkezinde, beyne arasında, ledeyye yanında, ledun yanında, inde yanında. Bunlar çok çıkar karşımıza. Taht altında, fevk üstünde, dun işte onun ötesinde, onun altında, onun aşağısında veya işte şunsuzun, bun mesela dunel hub, aşksızın mesela. Tilka karşısında, şarka doğusunda, garbe batısında, cenube güneyinde, şemale ise kuzeyinde demektir. Havle etrafında, tule boylu boyunca veyahut da tavale de olabilir. İbbane işte filan şeyin başında, meda boyunca, süresince, esnasınca, etna esnasında zaten Türkçe bir kelime, Türkçeleşmiş. İzae hizasında, karşısında, dahile bir şeyin içerisinde, harice dışında, hılale içinde, arasında, kable nokta noktadan önce, ba'de sonrasında, hune burada, hunake orada, semme veya semmete te orada, orasında, haythu işte nokta nokta olduğu yerde, şöyle olduğu yerde gibi manalar veriyor. İşte bunlar da kıymetli kardeşler bizim mekan zarflarımız. Bir misal verelim. Celeser raculu adam oturdu. Tahte şecereti ağacın altında. Tahte burada mefulün fihtir. Yani mefulün fihinde, kendisinde meydana gelen şeyi gösteriyor. Peki haftanın günlerini de görecek olursak bunlar da zamanla alakalı olduğu için mefulün fih konumuna düşüyor. Haftanın günü pazardan başlar. Yani pek çok medeniyette hafta pazardan başlar. Tek bir garabet biz, biz, bizdedir yani biz de pazartesiden başlatıyoruz kıymetli kardeşler. E, Farsça'da da mesela pazardan başlar. Efendim Kürtçe'de sayarken de pazardan başlatırız. Arapça'da öyledir. Zannediyorum İngilizce'de de aynı şekilde bu şekilde oluyor.
Yevmul ahad pazar günü demektir. Yani ilk gün anlamına geliyor. Hani motomot çevirirsek ilk gün demektir veya el ahad diye de kullanılabiliyor. Pazar anlamında. Haftanın birinci günü pazardır. Yevmul ithneyn veya el ithneyn pazartesi demektir kıymetli kardeşler. İkinci gün anlamına gelebilir. Yani sayılar üzerinden gün belirlemiş aslında Araplar. Yevmul sülesa veya sülesa salı. Zaten salı kelimesi sülesa'dan türetilmiştir. Yevmul erbi'a evul erbi'a çarşamba demektir. Yevmul hamis veya el hamis perşembe. Yevmul cuma veya el cuma cuma günü demektir toplanma anlamında. Bir de yevmul sebt veya es-sebtu diye de kullanılıyor. Cumartesi demektir yedinci gün anlamında. Bunları ezberleyelim. Yevmul ahad pazartesi, e, yevmul ahad pazar, yevmul ithneyn pazartesi, yevmul sülesa salı, yevmul erbi'a çarşamba, yevmul hamis perşembe, yevmul cuma cuma, yevmul sebt cumartesi günü. Peki. Bir de mevsimlere bakacak olursak, fasıl mevsim demektir kıymetli kardeşler. Faslur rabi' ilkbahar mevsimi demektir. Er-rabi' dendiğinde de anlaşılabiliyor. Faslu sayf yaz mevsimi demektir veya es-sayf olarak da kullanılıyor. Mesela yazlık sayfiye demektir. Ee, bizim Türkçemizde de kullanılıyor. Faslul harif veya el harif sonbahar demektir. Faslu şita veya eşşita kış mevsimi, kış anlamına geliyor. Li ila bismillah li ilafi Kureyş ilafi ruhlete şitai ve sayf. Kış ve yaz. Kureyş suresinde bu kelimelerde geçiyor. Rabi' ilkbahar, sayf yaz, harif sonbahar, şita kış. Bunları da böylelikle ezberliyoruz. Bilindiği gibi Türkçe'de istendiğinde zaman zarflarının sıfatı durumundaki bir takım kelimeler bizzat zaman zarfı yerine kullanılabilmektedir. Söz gelimi onu çok zaman bekledim. Eskiden, eski zamanlarda her şey daha güzeldi. Daha yeni yani şu anki zaman diliminde geldim. Daima, her an, her vakit dürüst ol cümlelerinde parantez içerisindeki gerçek zaman zarfları kullanılmaksızın da meramı dile getirmek mümkündür. Yani şöyle yapıyoruz biz Türkçe'de. Zaman zarfının sıfatını zaman zarfının yerine kullanıyoruz kıymetli kardeşler. Aynı durum Arapça için de geçerlidir. Çünkü Arapçada da zaman kavramı bildiren ve mef'ulün fih görevi gören en, müdde, zemen, vakit, hin gibi bir takım sözcüklerin bizzat kendisi yerine bu sözcüklerin sıfatı konumundaki bazı sözcüklerde kullanılmaktadır demiş. Mesela Çok zaman anlamında vakten kethiran yerine direkt kethiran sıfatını alıp kullanabiliyoruz. Mantığı umarım anladınız. Diğerlerini de aynı şekilde değerlendirmeye tabi tutmamız lazım. Mesela az bir zaman vakten kalilen yani kalilen. E, vakten kariben yakın bir zaman, onun yerine kariben direkt yakın olarak kullanılabiliyor. Veya vakten kadimen eski zamanlar direkt kadimen diyoruz. Veya vakten hadisen yakın zamanlarda, son zamanlarda onun yerine hadisen deniyor. Veyahut da vakten mubekkiren erken vakit, onun yerine direkt mubekkiren erkenden kelimesi Arapçada kullanılabiliyor. Vakten bakiran yine erken vakit, onun yerine bakiran kullanılabiliyor. Vakten acilen derhal, acele, acele bir vakit derken onun yerine acilen direkt sıfatını alıp kullanabiliyoruz mef'ulün fih olarak. Vakten acilen ileriki bir zaman yerine acil kelimesini direkt kullanabiliyoruz. Veya vakten tavilen çok uzun bir vakit yerine direkt tavilen kelimesini kullanabiliyoruz. Veya vakten ahiren geçenlerde, son zamanlarda yerine direkt ahiren kelimesini kullanabiliyoruz. Veya vakten muakhiren geç vakit anlamında, sahan geç oldu anlamında e, direkt muakhiren de kullanabiliyoruz. Ve vakten anifen az önce yerine direkt, yani az önceki vakit yerine direkt anifen az önce deyip olayı kapatabiliyoruz kıymetli kardeşlerim. Mefulün e, fihler de bu şekildeydi. Bu meseleyi bir içselleştirelim. E, uyduruk tabirle kanıksayalım. E, bir sindirelim. İnşallah bir sonraki derse geçeriz. Allah Teala öğrendiklerimizle amel etmeyi cümlemize nasip eylesin. Peki bununla amel nasıl olur? Elbette ki bununla amel Allah'a şükretmekle olur. Bildiklerimizi en az bir iki kişiye öğretmekle olur. Ve güzel bir şekilde öğrenip Allah'ın kelamını ve Peygamber Efendimiz'in hadislerini doğru bir şekilde anlamakla olur diyorum. Ve sizleri Allah'a emanet ediyorum. Ve sallallahu teala aleyhi ve sellem. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.